Her zaman açık olan kapı istiğfar. İnsan yaşamında yaratanına ve diğer varlıklara karşı bir takım yanlış davranışlarda bulunabilmektedir. Bu yanlışlardan doğan vicdani rahatsızlığı gideren yönelişlerden biri de istiğfardır. Din dilinde istiğfar, kulun hata ve günahını bağışlamasını Allah'tan talep etmesi demektir. Allah'ın istiğfar ile hataları affetmeyi vaat etmesi, kişinin kulluk hayatına bağlanmasını sağlamaktadır. Ahiretle ilgili ümitsizlikten uzak tutarak onu olumlu bir ruh haline ulaştırmaktadır. İstiğfar, kulun Allah ile arasındaki bağı güçlendirir. İstiğfar eden mümin Allah'ın rızasına ve rahmetine ulaşmayı umar. İbadetlerle Allah'a yakınlaşmaktan hoşnutluk duyar. Dinimizce yasaklanan çirkinliklerden uzak durarak ahlak ve davranışlarını düzeltme gayreti içinde olur. Birçok ayet ve hadiste müminler istiğfarda bulunmaya teşvik edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah istiğfara devam eden kimsenin her sıkıntısı için bir çıkış yolu ve her kederi için bir ferahlık sağlar buyurmuşlardır. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.